Bazı kadınlar vardır. Onlar sadece yaşamakla kalmaz. Adeta hayatı kendi elleriyle yıkar ve yeniden inşa eder. Angelina Jolie böyle bir kadındı. Göz kamaştıran güzelliği, asi ruhu ve çalkantılı aşk hayatıyla Hollywood'un en parlak ama en yaralı yıldızlarından biri oldu. Onun hikayesi bir peri masalı gibi başladı ve bir savaş romanına dönüştü. Bugünkü konuğumuz Angelina Jolie olacak. Bu tarz ilham alacağınız ünlülerin hayatlarını sizlere sunma düşüncem var. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip konuyla ilgili yorum yapmanız oldukça önemli. Hazırsanız başlayalım. Angelina Jolie dört Haziran bin dokuz yüz yetmiş beşte Los Angeles'ta doğdu. Annesi ve babasıyla beraber aralarında geçen fırtınalı ilişki Angelina'nın çocukluk yıllarını derinden etkiledi. Babasının sürekli ihanetleri ve ailenin çalkantılı yapısı nedeniyle Jolie çok küçük yaşlarda güven problemleri geliştirdi. Bir yaşındayken ailesi boşandı. Babasının sevgisizliği Angelina'nın hayatı boyunca taşıyacağı bir yara haline geldi. Çocuk yaşta dış görünüşüyle alay edilen Jolie, lise yıllarında içine kapanık, depresif bir genç kızdı. Kendi ifadesiyle kendi bedenine yabancı hissediyordu. Bu yabancılaşma onu genç yaşta kendine zarar vermeye ve uyuşturucu kullanımına itti. Hatta bir röportajında bıçaklarla kendini keserek acı hissetmenin onu canlı hissettirdiğini itiraf etmişti. Evlendiğinde sadece yirmi yaşındaydı. Enteresan bir şekilde düğününde kendi kanından oluşan bir yazıyı gelinliğinin altına işlemişti. Ama maalesef bu evlilik kısa sürdü. Çünkü Angelina'nın içsel huzursuzlukları, kariyer baskısı ve evliliğin getirdiği sorumlulukları kaldıramaması büyük bir sıkıntıya yol açtı ve ilişkilerini olumsuz etkiledi. Angelina yıllar sonra Miller için hala harika bir adamdı, hala dostuz gibi olumlu cümleler kurarak aslında ilişkilerinin kötü bitmediğini ama zamanlamanın yanlış olduğunu söylemişti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Billy Bob Thornton'la başlayan ilişki Hollywood tarihinin en uçuk ve çarpık aşklarından biriydi. Birbirlerinin kanlarını küçük kolyelerde taşımaları aşktan öte bağımlılık düzeyinde bir ilişkiye dönüştü. Evet, yanlış duymadınız. Birbirlerinin kanlarını taşıyan kolyeler üretmişler ve bunları takmışlardı. Angelina o dönem verdiği röportajlarında şöyle diyordu. Onunla nefes almak bile başka. O olmadan var olamıyorum. Bana göre bu aşk değildi. Sadece bir bağımlılıktı. Çünkü zamanla ikili arasındaki tutku yerini kavgaya, kıskançlığa ve sonunda derin bir boşluğa bırakacaktı. Sadece iki yıl süren bu evlilik Angelina'nın ruhunda derin yaralar açtı.
O yıllarda yine kendine zarar vermeye başladığı görülüyordu. Ağır depresyon nöbetleri geçirdiği söylendi. Bu dönem onun için tam anlamıyla bir felaketti. Eskisinden daha çok sıkıntıdaydı. Kendisinin itiraf ettiği gibi kokain, eroin ve L S D gibi pek çok maddeyi denedi. Birçok kez ölümle burun buruna geldi. Özellikle bir dönem parasını bitirdiği, kimsenin onu aramadığı ve bir otel odasında ölümü beklediği günleri anlattığı röportajı sevenlerini şok etmişti. Bu dönemde intiharını bile planlamıştı. Bir kiralık katille konuştu. Ölümünü kazaya benzetilmiş bir cinayet gibi göstermek istiyordu. Sonradan kiralık katil ona şu cümleyi söyledi. Bunu biraz düşün. Eğer bir süre sonra hala istiyorsan o zaman yaparız. Bu söz Angelina'nın aklını başına getirdi. Zaman geçtiğinde bu isteğinin geçici bir ruh hali olduğunu fark etti. Bu olay onun hayata tekrar tutunması için bir dönüm noktası oldu. Daha sonra psikolojik destek aldı ve kendini insani yardım çalışmalarına ve oyunculuğa vererek bu karanlık dönemden çıktı. iki bin beş yılını gösterdiğini takvimler Angelina Jolie'nin hayatı Brad Pitt'le kesişti. mister and missus Smith filminin setinde başlayan bu çekim kısa sürede Hollywood'un en büyük skandalına dönüşecekti. Çünkü Brad Pitt o sırada Jennifer Aniston'la evliydi. Dünya şoktaydı. Brad Jennifer'dan boşandı ve Angelina'nın yanında yeni bir hayat kurdu. Başlarda her şey kusursuz görünüyordu. Birlikte dünya turlarına çıktılar. Çocuklar evlat edindiler. Biyolojik çocukları bile oldu. UNICEF projelerinde birlikte çalıştılar. Medya onları Brangelina lakabıyla birleştirdi. Ama perde arkasında sular durulmuyordu. Angelina'nın geçmişinden gelen karanlıklar, Brad'in ilişki problemleri ve çiftin aşırı baskı altında yaşaması çatlaklar oluşturmaya başladı. iki bin on altı yılında herkesin imrendiği bu aşk resmen çöktü. Angelina Jolie, Brad Pitt'e boşanma davası açtı. Gerekçe çocuklara kötü davranış ve aile içi şiddet iddialarıydı. Mahkemeye yansıyan belgelerde Brad'in alkol problemi yaşadığı, öfke patlamaları yaşadığı iddia edildi. Angelina çocuklarının velayetini almak için yıllarca hukuk savaşına girdi. Medya her anlarını takip ediyordu. O güçlü, bağımsız kadın şimdi ekranlarda yorgun, bitkin ve kırılmış bir şekilde görünüyordu. Bütün dünya onların çöküşünü izliyordu. Boşanma süreci Angelina'yı fiziksel ve ruhsal olarak yıprattı. Bir ara otuz dokuz kiloya kadar düşmüştü. Anoreksiya söylentileri yayıldı. Filmlere ara verdi. Neredeyse gözden kayboldu. Ama o her zaman olduğu gibi küllerinden doğmayı tekrar başaracaktı. Önce çocuklarına daha sıkı sarıldı, yeni filmler yönetmeye başladı. Birleşmiş Milletler'de mülteci hakları için çalıştı. Yavaş yavaş kırıklarını onarıyordu ve kendine ait yeni bir hayat kuracaktı.
Peki anlattığım bu olaylarda neyi fark ettiniz? Acele bir karar sizi uçuruma sürükler ve eğer ev üstüne ev inşa etmeye çalışırsanız, başka birisinin hakkını yiyerek başka bir ilişki kurarsanız, eninde sonunda mutlaka o evin, o çatının altında kalır, ezilirsiniz. Bana göre Angelina yaptığı hatalar yüzünden gerçek aşk duygusundan uzaklaştı ve her kaybedişte daha büyük hatalar yaptı. Bunun en büyük etkisi maalesef çocukluk yıllarındaki baba faktörüdür. Babalarımızı seçemeyiz ama gelecekte çocuklarımıza iyi bir baba, iyi bir anne olabiliriz. Ama öncelikle bu ilişki nasıl başlıyor? Bu önemli. İlişkinin temelini kaygan zeminler üzerine koyarsanız, aynı Brad'in Jennifer üzerinde kurmuş olduğu o kaygan zemin gibi bir ilişkiye başlarsanız, başkasını aldatarak, başkasının hakkına girerek yaparsanız, o evlilik, o evlilik çok fazla sürmeyecek. Maalesef bu durumun acısını da çocuklar çekecek. Hayat evet size her zaman iyi davranmaz ama kendi içinizdeki iyiliği fark etmeniz için Angelina'nın görüştüğü katil gibi tekrar düşünmenizi sağlayacak etkenler çıkartabilir karşınıza. Neyse ki bu tarz hatalar düşmemeniz için rehber bir kitap yazmıştım. Bu rehber kitabına ihtiyacınız olacak. Açıklama kısmına koyduğum link üzerinden sipariş verebilirsiniz. Sipariş veren herkese de ücretsiz danışmanlık vereceğim. Yapmanız gereken tek şey sipariş vermek ve Instagram üzerinden bana mesaj atmak. Yeni videolarda, yeni bir ünlünün hayatını anlattığımız videolarda görüşmek üzere. Ben Emin Efendi. Tekrar görüşeceğiz.